Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı tarafından yapılan Fethiye ve Milas Katı Atık Düzenli Depolama Tesisi, Çöp Sızıntı Suyu Arıtma Tesisi Projelendirme ve İzin Lisans Hizmet Alımı İş ihalesine başlıyoruz. İhalemize dört adet istekli başvurmuş olup önce dış zarfları sırasıyla kontrol edip sonra iç zarflarda belge kontrolü yapacağız. Ee, ilk teklifimiz Elge Proje Mühendislik Müşavirlik Ticaret Limited Şirketi'ne ait teklif zarfı. Firmanın adı adresi, işin adı, idarenin ihalenin yapılacağı yerin adresi yazılı. İhale kayıt numarası belirtilmiş. İmzalı kaşeli dış zarfımız uygun. Evet. İki sıra nolu teklifimiz Piramit Mühendislik Müşavirlik Anonim Şirketi. İhale kayıt numarası, tarih saati yazılı. Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı, ihalenin adı Fethiye Milas Katı Atık Düzenli Depolama Tesisi, idarenin adresi, işin adı, firma adı, adres bilgileri, telefon, faks bilgileri var. Kaşe imza tamam, dış zarfımız uygun. Üç sıra nolu teklifimiz M N E Proje Mühendislik ve Müşavirlik Limited Şirketi. İdarenin adı, işin adı, idarenin adresi, firmanın adres bilgileri, ihale kayıt numarası, tarihi, saati yazılı. Zarfın kapanan yerler imzalı kaşeli dış zarfımız uygun. Son sıradaki dört numaralı teklifimiz K Proje İnşaat Bilgisayar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Firmanın adı adresi yazılı, ihale kayıt numarası, işin adı, idarenin adı adresi yazılı, zarfın kapanan yeri kaşeli imzalı, dış zarfımız uygun. Şimdi sırasıyla iç zarfların kontrolüne geleceğiz. Şey, evrakların kontrolüne geleceğiz.
Evet, idaremizin e, tespit etmiş olduğu yaklaşık maliyet tutarı beş yüz on iki bin beş yüz Türk Lirası. beş yüz on iki bin beş yüz Türk Lirası'dır. Evet, bir numaralı zarfımızla başlıyoruz. Belge Proje Mühendislik.
Bakacak mısınız zarflara?
Şey,
Tamam.
Ticaret sicil kayıt sureti. İmza sirküleri var. Ticaret sicil gazeteleri. İthal etmiş deneyim belgesi var.
Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri gösterir standart form yok. altı bin üç yüz Türk Lirası tutarındaki ve yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli bulunan geçici teminat mektubu uygun. Birim fiyat teklif mektubu şekil açısından uygun. İki numaralı isteklimiz e, Piramit Mühendislik. Oda faaliyet belgesi. İmza söküleri var.
Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevler gösteren standart form var. Ve ekinde pay defteri var. İdari sirküleri. İş deneyim belgesi var. yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli bulunan yirmi bir bin üç yüz altmış Türk Lirası tutarındaki geçici teminat mektubu uygun. Bir fiyat teklif mektubu şekil açısından uygun. üç numaralı isteklimiz M N E Proje Mühendislik. İmza sirküleri var.
Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri gösterir standart form var. Ticaret sicil gazeteleri. Sunulmayacak belgeler tablosu var. Geçici teminat mektubuna ilişkin teyit bilgisi yazılı. İş deneyim belgesine ilişkin teyit bilgisi var. Birim fiyat teklif mektubu şekil açısından uygun. dört sıra numaralı isteklimiz K A F Proje İnşaat. Oda sicil kayıt sureti, oda faaliyet belgesi, yine odadan alınmış ortaklık belgesi, imza silkileri var. Bir adet iş deneyim belgesi var.
Evet, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevler gösteri standart form yok. Geçici teminat yok. Birim fiyat teklif mektubu şekil açısından uygun. Evet, belgelerin itibarı yok şeklinde kontrol ettik. Bu aşamada hiçbir teklifin reddine veya kabulüne karar vermiyoruz. İhale komisyonumuzun ikinci oturumda yapacağı değerlendirmeler neticesinde istekler tarafından sunmuş olan belgelerin yeterli kriterlerini karşılayıp karşılamadığına ve birim fiyat teklif cetvellerinde aritmetik hata bulunup bulunmadığına bakıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı E K A P üzerinden isteklere bildirilecektir. Şimdi isteklerimizin teklif etmiş olduğu bedelleri açıklıyorum. Bir numaralı isteklimiz Ergel Proje Mühendislik Müşavirlik ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi iki yüz on bin Türk Lirası. iki yüz on bin Türk Lirası. İki numaralı isteklimiz Piramit Mühendislik Müşavirlik Anonim Şirketi. Teklifi altı yüz otuz iki bin Türk Lirası. altı yüz otuz iki bin Türk Lirası. Üç numaralı isteklimiz M N Proje Mühendislik ve Müşavirlik Limited Şirketi. Teklifi iki yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli Türk Lirası. iki yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli Türk Lirası. Dört numaralı isteklimiz Kalk Proje Bilgisayar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi beş yüz doksan dokuz bin Türk Lirası. beş yüz doksan dokuz bin Türk Lirası'dır. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı adına ihalemize katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Teminatların, teminatların parasal tutarını yeterli de bir kontrol edin. Orada çıkalım.
Birinci oturumumuzu burada kapatıyoruz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Bedelleri söyledim.